Dünyanın en küçük askeriyle tanışmaya hazır mısınız? İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetler Birliği'nin silahlı kuvvetleri Kızıl Ordu'da Sergey Aleşkov adında 6 yaşında bir asker vardı. O, İkinci Dünya Savaşı'nın en küçük askeri. Gelin küçük savaşçının inanılmaz hayatına yakından bakalım. 1941'den 1945 yılına kadar süren İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği Almanlara karşı ana vatanlarını savunmak için tüm kaynaklarını seferber ettiler. Aralarında kadınların, yaşlı erkeklerin ve gençlerin de bulunduğu 34 milyondan fazla insan 4 sene boyunca 34 silah taşıdı. 16 yaşından küçük binlerce çocuğun Kızıl Ordu saflarında savaştığı tahmin ediliyor. Onlardan biri de Sergey Aleşkov. İkinci Dünya Savaşı'nın en küçük askeri. Kızıl Ordu askerlerinin yanında savaşan çocukların çoğu gibi Sergey Aleşkov da koşullar yüzünden savaşa sürüklenmiş. Haziran 1941'de Almanlar Sovyetler Birliği'ne saldırdığında annesi ve 3 abiyle Moskova'dan yaklaşık 200 mil uzaktaki Kaluga bölgesindeki Green köyünde yaşıyordu. O sırada henüz 5 yaşındaydı. Çok geçmeden savaş kapısının önüne geldi ve iki abiyi askere alındı. Sonra 1941 sonbaharında Almanlar Moskova'ya giderken köyüne saldırdı. Almanlar partizanlara yardım ettiğinden şüphelendikleri herkesin hayatına son verdi. Katledilen köylüler arasında Sergey'in annesi ve erkek kardeşi de vardı. Sergey Aleşkov ise bir komşularının yardımıyla evlerinin arka penceresinden kaçıp kurtuldu. Küçük çocuk 47. Muhafız Tüfek Tümeni'nin 142. Muhafız Piyade Alayı'nın bir birliği tarafından kurtarılmadan önce ormanda birkaç gün dolaşarak geçirdi. Gözcüler cephe hattının çok gerisindeki o uzak bölgede devriye geziyordu. Sergey'i bulduklarında küçük çocuk korkunç bir durumdaydı. Karnı açtı ve vücudu böcek ısırıklarından kaynaklanan kabuklarla kaplıydı. Askerler onu bir at battaniyesine sardı ve karargahlarına götürdü. Çocuk çabucak toparlandı. Tüm askeri birlikse ona çok düşkündü ve kısa sürede birimin maskotu haline geldi. Alayın komutanı binbaşı Mikhail Varubyov ise Sergey'e özel ilgi gösterdi. Bir süre sonra da onu evlat edindi. Binbaşı aynı zamanda cephenin hemşiresine aşıktı ve evlat edinince aile kurma isteği daha da arttı.
Kasım 1942'de 142. Muhafız Piyade Alayı Stalingrad'a transfer edildi. Sergey de doğal olarak onlarla birlikte gitti. Cephedeki askerlere gazete ve mektuplar dağıttı ve onları neşelendirmek için şarkılar söyledi. Genel olarak birliğin moralini yükseltmekten ve askerlere çok özledikleri çocuklarını anımsatmaktan sorumluydu. Birlik onu ön cepheden olabildiğince uzak tuttu ama çocuk düşmanı etkisiz hale getirmek için üzerine düşeni yapmak istiyordu. Bir gün her zamanki görevlerini yerine getirirken samanlıkta saklanan bir şüpheliyi fark etti ve vakit kaybetmeden yetkilileri durumdan haberdar etti. Saklananlar Alman topçu ileri ateş gözcüleriydi. Almanlar çabucak bertaraf edildi ve Sergey büyük övgü aldı. Bu olayın ardından o ve babası ateş hattının içinde kendilerini buldular. Baba albay atılan bomba yüzünden enkaz altında mahsur kalmıştı ve çocuk onu dışarıya çıkaramadı. Gücü babasını kurtarmaya yetmiyordu. Hemen cephedeki askerlerden yardım istedi. Kısa sürede binbaşı sığınağın dışına çıkarmayı başardılar. 27 Nisan 1943'te Sergey cesaretinden dolayı tümen komutanından askeri başarı madalyası aldı. Küçük çocuk artık kendisini bir subay olarak görüyordu. Bu yüzden bir subay üniforması giymek istiyordu. Askerlerse Sergey'in isteğini kırmadılar ve ona küçük üniforma hediye ettiler. Sergey, üniforması ve rütbesiyle çok gurur duyuyordu. Ancak kısa bir süre sonra bir Alman uçağı onu askerlere mektup dağıtırken gördü ve pilot makineli tüfeklerle üzerine ateş açtı. Sergey maalesef topuğundan yaralandı. Maalesef bu onun yaşadığı tek tehlike değildi. 1943 yılının Mayıs ayında ordu bir nehirden geçerken Sergey'in çok yakınında bir top mermisi patladı ve çocuğu suya attı. Boğulmak üzere olan Sergey'i askerler tam zamanında kurtardılar. Başka bir zamansa babasıyla araç içerisindeyken mayının üzerinden geçtiler ve ciple birlikte havada süzüldüler. Aracın şoförü o an orada hayatını kaybetti. Sergey ve babasıysa tek bir çizik dahi almadan hayatta kaldılar.
1944 yılında 8. Muhafız Ordusu Komutanı General Sergey ve babasıyla tanışmak istedi ve çocuktan çok etkilendi. General aynı zamanda çocuğun savaş bitene kadar yatılı askeri okula gönderilmesi talimatını verdi. Ama Sergey 1941'den 1945'e, yani savaş bitene kadar babasıyla cephede kalmaya devam etti. Almanya'ya karşı kazanılan zaferin ardından Sergey'e de zafer madalyası verildi. Ancak Sergey'in sağlığı onun savaştan sonra askerliğe devam etmesine izin vermedi ve hukuk fakültesine kaydoldu. Mezun olduktan sonra da bir fabrikada hukuk danışmanı olarak çalıştı. Sergey, takvimler 1990 yılını gösterdiğinde Çelyabinsk şehrinde kalp krizinden hayatını kaybetti. Sergey, İkinci Dünya Savaşı'nın en genç savaşçısıydı. Ancak onun hikayesi savaşta savaşan pek çok çocuktan sadece bir tanesi. Sovyet yazar Valentin Kataev ise bu küçük kahramanların anısına Son of the Regiment adında bir roman kaleme aldı. İlerleyen yıllarda bu roman bir filme dönüştü. Eğer izlemek isterseniz filmin ismi Soldier Boy. Siz de yorumlar kısmından küçük savaş kahramanı Sergey Aleshkov hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz.